Arkadaşlar selamlar, ben Özgün. Bugün sizlerle birlikte Canik Rival S tabancamızın şarjörlerinin kapasite arttırıcı ve şarjör sıfırlama yaylarının değişimini yapacağız birlikte. Hemen şöyle gösterelim. Mevcuttaki tabancamız Rival S. Şarjör boş. Tabancamız boş. Direkt bu şekilde duruyor arkadaşlar. Şöyle biraz daha yakından göstermek gerekirse. Biz kapasite artırıcı ile birlikte şu kısmın hem göze daha güzel gelmesini, aynı zamanda +4 kapasitemizin de artmasını istiyoruz. Hemen tabancamızı güvenli bir noktaya koyalım. Şarjörler tamamen boş zaten arkadaşlar. Şöyle tekrar göstereyim. Şarjörlerimiz boş. Şimdi neden Kobra yay ve Karakulak kapasite arttırıcı aldık diye soracak olursanız arkadaşlar, Canik'in kendi ürünü de çok başarılı. TCS'nin kapasite arttırıcıları da gerçekten çok başarılı. Bu videoda sizlerle birlikte Karakulak montajını gerçekleştireceğiz. Aynı zamanda Canik'in de ben kapasite arttırıcısını aldım. TCS sonrası Canik'in de kurulumunu yapacağız. TCS ile bir fark var mı? Canik'in kendi kapasite artırıcısı ile ilgili de herhangi bir arada fark var mı? Bunu kontrol etmiş olacağız aslında sizlerle birlikte. Hemen şöyle nasıl yapacağımızı göstereyim. Sürekli yanımızdan ayırmadığımız bir multi tool'umuz var. Şöyle bir pensemiz var. Canik'in altında, hemen şarjörünün altında şöyle bir pin var arkadaşlar. Buraya sert bir şekilde bastırmak gerekiyor. Bastırdığınızda şöyle içerisine geçiyor. Geçer geçmez hafif yana doğru kaydırıyorsunuz. Bakın tekrar gösteriyorum. Şu an oturdu. Bunun üzerine şöyle bastırdığınızda, hafif şunu geriye çektiğinizde bu iş tamam olmuş oluyor. İçerisinden yayın fırlamaması için de şöyle çekerken tutmak gerekiyor. Şu şekilde çıkıyor içerisinden. Şarjör boş. Canik'in kendi Mecgar üretimi orijinal şarjörü zaten. Şurada gördüğünüz üzere bir yayımız var. Bu arada kafa karışıklığı olmaması açısından kullanmayacaklarımızı şöyle hemen çekelim. Şimdi öncelikle şu yayı mevcut parçalarından ayırmamız gerekiyor. Bu çok basit. Şurada bir çentik var zaten. Bu çentikten bunu kurtarır kurtarmaz direkt çıkıyor arkadaşlar. Çok zor değil. Hafif şöyle boşladığınızda direkt çıkıyor. Bu önemli.
Şurada da yine bir yayımız var. İsterseniz biraz zorlayarak, isterseniz yine şuradan içinden çekerek bunu çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Bu çok basit. Ben yine bir pense yardımıyla çıkarttım. Bu arada bu yayı da kullanabilirsiniz. Ekstra Kobra yüksek tansiyonlu yayı da kullanabilirsiniz. Bunu da şimdi anlatayım size ben. Hemen kutusundan açalım. Normalde artı 3 kapasiteye kadar, bu tabi benim bahsettiğim tam boy şarjörler için geçerli. Kullanımda herhangi bir problem çıkartmadığı söyleniyor arkadaşlar. Tabi ben yine daha emniyetli ve güvenli olması açısından uyumlu bir yayda tercih ettim. Bunu da kullanacağım. Şimdi yayda yani basit elle şöyle bir kontrolle bu yayın biraz daha yumuşak. Yani sanki biraz daha bastırdığınızda biraz daha geç geri tepkime verdiğini hissedebiliyorsunuz arkadaşlar. Şu TCS'nin yayı, bu biraz daha bastırdığınız andan itibaren biraz daha kendini hızlı bir şekilde koy veriyor. Bunu zaten atışlarda anlayabiliriz. Şu anda biz çok elimizle böyle anlayamıyoruz ama ben size hissiyatımdan bahsediyorum arkadaşlar. Bu önemli. Bu arada Canik'in kendi alt parçası için şu parça gerekli ama TCS için kurulum yapacaksanız herhangi bir şekilde bu parçayı kullanmıyorsunuz arkadaşlar. Ekstra kutuya kaldırılıyor. Kullanılmıyor. Evet, şimdi 3 şarjörümüzün de şöyle Canik yaylarını çıkarttık ve şarjör alt kapaklarından kurtardık. Bunları artık kullanmıyoruz, bu plastikleri. Artık ne yapacağız? Direkt Canik'in artı 4'üyle birlikte kullanacağız. Hemen şöyle sırasıyla şöyle mermiyi bastığımız kısım burasıydı. Şuradan anlayabiliriz zaten doğru takıp takmadığımızı. Mevcut yayı şöyle elimizle bir miktar bastırarak şuradan içerisine doğru iteceğiz. Şurada yay bir tık bir tarafı dışarıda kaldığı için yine elle bastırmak gerekiyor ve sıkıca ittiğimizde artık içine oturmuş oluyor. Çalışıp çalışmadığını da buradan kontrol edebiliriz. Ne yapıyorduk? Şurada bir pinimiz vardı. Bunu içine doğru itekliyorduk. Hatta en sağlıklı tam altının da düz olmasını istiyorsak şöyle bir masada hızlı bir şekilde bunu sıkabiliyoruz arkadaşlar. En sağlıklı yöntem bu aslında. Alt tarafı dümdüz olmasını istiyorsak. Çünkü şuradaki şu çıkıntının olmasını istiyoruz biz. Şarjör kurtulmasın, yay oradan çıkmasın diye.
Evet. Bayağı sağlam oluyor. Bununla birlikte hemen diğerlerini de yerine yerleştirelim. Mevcutta tabii biz bunların vidalarını sıkmamıştık. Birazcık sıkalım bunları. Çünkü pimi oraya itekledikten sonra sıkmak birazcık zaman alıyor. Şöyle hafif sıkmış olsak yeterli olacak bizim için. Pini de ne yapıyoruz? Aldık. Tam itiyoruz. Özellikle böyle masa yardımıyla ya da altı düz olan bir şey yardımıyla da böyle sıkıştırıyoruz arkadaşlar. Şöyle yapalım. Altının düz olmasını istiyoruz. Düz mü? Düz. Herhangi bir çıkıntıya mahal vermeyelim. Ve tam sıktık. Bu da yine aynı şekilde çalışıp çalışmadığını da kontrol ediyoruz. Son şarjör. Evet. Tuttum bu sefer. Evet. Artık bu da tamam. Bunun da yine pinden önce şu vidasını hafifçe sıkalım arkadaşlar. Evet, altının düz olmasını istiyoruz dedik. Şöyle bir şey sabitledim. Hızlıca bunu artık sıkıştırmaya bakıyorum. Bakalım düz mü? Düz. Herhangi bir çıkıntı yok. Tekrar son bir sıkma işlemini gerçekleştirelim. Artık herhangi bir şekilde bu da çıkma yapmayacak. Evet, Canik artı 4'lerimiz hemen şöyle. Evet.
Sürgü tutuyor. Herhangi bir problem yok. Boş bir güvenli tarafa doğru da tetik düşürüyorum. Evet. Şu şekilde duruyor arkadaşlar. Artı 4 şarjör ile birlikte. Bunlarla ilgili aklınıza takılan, sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa lütfen YouTube'dan yorumlar kısmından bizlere ulaşın. Aynı zamanda bu tarz içeriklerin de kanala devamını istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olup yorumları, beğenileri esirgemeyin arkadaşlar. Görüşmek üzere.